Benim siz de takip ettiniz yani geçici hükümetin başında bulunan Ahmet Şara en son Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılarak aslında Suriye açısından nasıl bir geleceğin olabileceğinin sinyallerini vermeye çalıştı. Ama en ilgi çeken durum da şuydu, yani Ahmet Şara bir cihadist, yani bir terörist örgüt olarak bilinen El Nusra'nın devamı, hatta DAEŞ, El-Kaide'nin devamının devamı olarak geldi bugünlere. Böyle bir kişiliğin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na kabul edilmesi, orada konuşma yapmış olması ne anlama geliyor bütün dünya açısından?
Aslında birkaç ilginç nokta var bu konuda. Birincisi uzun yıllardan sonra, 56 yıl, 58 yıldan sonra Suriye adına işte evet, Birleşmiş Milletler Kurulu'nda kalkıp orada konuşma yapma şimdiye kadar olmamıştı.
58 yıl, evet.
İkincisi Suriye'de şu an aslında Colani olarak bildiğimiz, aslında onlara göre Colani'yi Birleşmiş Milletler'in 8. Kurul toplantısına katanlar da hala, mesela Birleşmiş Milletler'de de Colani hala terör listesindedir. HTŞ terör listesindedir. Ve Colani'yi Ahmet Şara olarak götürdüler. Bunun birkaç nedeni var. Hatırlarsanız oraya gittikten Birleşmiş Milletler'e kurullarına salonuna gitmeden önce Tom Barrack işte Colani'nin elini tutarak kapı kapı dolaştırdı. Bir meşruiyet kazandırma durumu. Bu meşruiyet son bu toplantıdan sonra bayağı bir gündem oldu. Yani Erdoğan için de bir meşruiyet meselesi var. Belki onu biraz daha değerlendirebiliriz. Colani için de işte bir meşruiyet durumunu yaratma söz konusu. Şimdi iki önemli nokta var bana göre. Birincisi Birleşmiş Milletler'in şimdiye kadar en azından birey olarak ben görmedim, okumadım ya da bilmiyorum. Haklar adına bir durumu düzeltme ya da sorunlarını çözme noktasında bir pratiklerini, uygulamalarını görmedik. Ve bu Ahmet Şara olarak, yani Colani diye bildiğimiz Ahmet Şara olarak oraya gidip meşruleştirme durumu tabii ki bir plan olduğunu biliyoruz. Çünkü İdlib'de bu işte özellikle bu güçlerin İngiltere'nin ismi de vererek zaten birçok istihbarat şefleri işte hem İngiltere'nin hem de Amerika'nın ve şey olarak siyasetçiler, politikalar resmi olarak da Şara'yı onların eğittiklerini zaten açıklıyorlar. Biz de haliyle biliyoruz.
Belli bir tornadan neredeyse geçirerek oraya götürüp Birleşmiş Milletler 80. Kurul toplantısında bir konuşma yaptırarak bir meşruiyet arayışı oldu. Bu onlar için bir meşruiyet şeyi olarak öngördüler. Ancak sahada gerçekler çok farklı. Şu an Suriye temsil eden bir kişiden bahsetmiyoruz. Yani Colani Suriye temsil etmiyor. Dürziler temsil etmiyor, Alevileri temsil etmiyor, Kürtleri temsil etmiyor, özel bölge temsil etmiyor, Sünni Arapları temsil etmiyor. Hani neredeyse %70'lik bir temsil etmeyen bir kesim var ortada, sahada. Ve Colani Suriye'yi temsil ediyormuş gibi bir portre çizmeye çalıştı ki bu onlar açısından bir meşrulaştırma durumu. Ama sahada hani Suriye halkları açısından bir meşru değil. Yani Colani meşru değil. Kaldı ki şimdiye kadar neredeyse bir yıl olacak yaptığı bütün uygulamalarda zaten Suriye halkı görüyor. Ve ötekileştirme, ayrıştırma, mezhep üzerine, etnik üzerine, parçalama üzerine bir politika gidiyor. Ve bu da sahada aslında Şara'ya verilen o meşruiyetin bir karşılığı olmadığı anlamına geliyor.
Evet, yani özellikle Şar'a kişiliğini siz değerlendirdiniz.
Amaç buydu.
Şimdi bazı anekdotlar da oldu. Yani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu salonunda mesela bir Kürt gazeteci Ahmet Şara'ya bir soru sormaya çalışırken araya Dışişleri Bakanı Şeybani girdi ve kaş göz işaretiyle cevap verme gibisinden.
Kürt bir gazeteciydi, evet.
Evet, Kürt kadın bir gazeteci. Mesela Dışişleri Bakanı araya girip cevap verme bazında bazı şeyler de yaptı, işaretler de yaptı. Şimdi gerçekten Şar'a kişiliği böyle hani meşruiyet sağlayabilecek bir karakter olarak hani belirttiniz %30'luk bir kesimi temsil ediyor ama buna rağmen de kişilik olarak da ne kadar buna yatkın bir kişiliktir, ne kadar kendi iradesiyle ve gerçekten kendi yapılanmasıyla bunun içindedir. Yoksa dış güçler tarafından daha çok yönlendirilen, etrafı sarılmış bir kişilik olarak da değerlendirebilir miyiz?
Hevazı'da şöyle bir durum var. Bakın, işte Colani'nin nefes alması dahi bir plan çerçevesindedir. Bu şekilde nefes alacaksın, bu şekilde oturacaksın, bu şekilde konuşacaksın, bu şekilde mesaj vereceksin. Hepsi teker teker ona söylenmiş. Yani turnadan geçti aslında, başta eğittiler onu.
Ama şey olarak, kişilik olarak baksan, zihniyet olarak baksan, hani Şara'nın ya da Colani'nin aslında duygusu, düşüncesi, politik görüşü cihadisttir. Şimdi cihadistlerin ideolojik olarak çok net olarak ifade edebileceğimiz karşıtı olduğu şeyler var. Örneğin demokrasi asla kabul etmezler. Onların fıtratlarına terstir. Ayetleri var ve demokrasi istemiyorlar. Örneğin kadın haklarını asla istemezler. Yine ekoloji, doğayı sevmezler. Farklılıkları sevmezler. Yani Suriye olacaksa ve ben Colan olarak olacaksam ve bu cihadist selefi olacak. Yani diğer mezhepleri de kabul etmezler. Yani bırakalım işte Dürzileri, Alevileri, Kürtleri ya da Hristiyanları, Ermenileri. Aynı dine mensup olan örneğin Sünni Araplar var. Daha sekülerdir. Onları da kabul etmezler. Yani tamamıyla cihadist bir tekçi politik bir görüşe sahiptir. Bununla bir Suriye'de bir meşruiyet sağlama hayali olur diye düşünüyorum.
Peki şöyle bir durum da var. Hani genel geçici hükümet açısından da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmış olmak bazı beklentiler de yaratmıştı açıkçası. Yani özellikle Suriye'nin üzerindeki bazı yaptırımların ortadan kaldırılması, Suriye ile yaşanan gerilimin biraz aslında İsrail ile yaşanan gerilimin biraz Suriye lehinde değiştirilmesi veya bir anlaşmaya varılması konusunda acaba bu beklentiler özellikle Suriye'ye dönük yaptırımların kaldırılması konusunda bir gelişme sağlandı mı bu genel kurul sırasında?
Ya şimdi bir plan var. Evet, Colani'ye bir şans tanımak istiyorlar. Şimdi bu bahsettiğimiz güçlerin bir planı var Orta Doğu'ya ilişkin. Şimdi Colani mevcut durumda bunu kullanmak isteyecektir. Ve bunu kendilerince zaten oraya gitme, Birleşmiş Milletler'e gitmesinin nedeni o. Kendilerince bir meşruiyet kılıfı adı altında bunu kullanmak isteyecekler, ihtiyaçları da var. Birçok boyutu var, uzun uzun da tartışabiliriz. Şimdi son süreçlere baktığımızda şöyle bir paradoks var. Türkiye yani ve yine Katar, yani Körfez ülkeleri Colani üzerine, Suriye üzerine bir planları var. Bir hat çizmişler, böyle olması gerekiyor. Colani sen bunları bunları yapacaksın. İngiltere, işte Amerika, işte İsrail'in Suriye ilişkin planları var. Onlar da Colani'ye bu şekilde davranman gerekiyor. Bunların hepsini bir kenara bırakalım. Hani uluslararası planların ya da Türkiye, diğer Katar gibi ülkelerin planların dışında farklı bir sorun daha var. Bu nedir?
Şimdi HTŞ'nin içinde farklı gruplar var. Türkiye'nin yıllardır eğittiği işte Suriye Milli Ordusu dedikleri bir çete yapılanması var. Ve bunlar aynı zamanda Bedevi aşiretiyle ve onların desteklediği ve HTŞ'in içinde benim bana gelen bilgilere göre 2000-3000 tane de DAEŞ'li var. Resmi olarak yani ırksal şeylerini koruyorlar. Ve bunlar da Colani işte bizim davamıza ihanet etti diye suçluyorlar. Öyle bir durum da var. Şimdi Colani kimi dinleyecek? Zaten oraya Birleşmiş Milletler'e gitmesi başlı başına bir hatadır. Onu da aslında ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin dediğini yapsa Amerika kabul etmiyor. Amerika'nın dediğini yapsa İsrail kabul etmiyor. İsrail'in dediğini yapsa İngiltere kabul etmiyor. Ne yapacağını bilmiyor. O zaman şeyde adam doğal olarak şunu söylüyor Colani. Herkese he diyor. Bir de Suriye'de işte Aleviler var, Dürziler var ve özerk yönetim var. Yani buradaki yaşayan halk var. Şimdi Birleşmiş Milletler'e gitmeden önce buradaki sorunları özerk yönetimle çözmüş olsaydı, Alevi sorunları Alevilerle, Dürzi sorunları Dürzilerle, yani Suriye'nin bütünlüğünü, sosyolojik olarak bütünlüğünü çözmüş olsaydı meşruiyeti olurdu Birleşmiş Milletler'de. Ama mevcut durumda bile meşruiyeti yok. Ve meşruiyeti olmadığı için dışarıdan dayatılan bir kılıf olarak bir meşruiyet dayatılmaya çalışıyor. Colani bu şekilde olman gerektiğini ifade ediliyor. O da kimi dinleyecek? Şimdi içindeki DAEŞ'leri mi dinleyecek? Türkiye'nin beslediği çeteleri mi dinleyecek? Türkiye'nin kendisi mi dinleyecek? Katar'ı mı dinleyecek? Amerika mı dinleyecek? Yani son derece zor. Kaldı ki mevcut Suriye gidişine baktığımızda herkes kendince bir parça koparmaya çalışırken Suriye'yi parçalıyorlar. Özerk yönetim habire ya biz Suriye'nin bütünlüğünü savunmaya çalışıyoruz. Suriye'nin asıl sorunları ve bu sorunları içten halkla birlikte çözmek istiyoruz. Maalesef Colani bunu anlayacak, bu Suriye'deki mevcut olan sorunları çözecek, hatta sosyolojik bir tahlil yapacak bir kapasite ya da bir donanıma sahip değil. Dışarının müdahaleleriyle hareket etmeye çalışıyor ve bu kaybettiriyor. Bu sorunlar bu şekilde çözülemeyecek.
Evet.
Çözülmez de yani.
Evet, aslında Suriye açısından beklentilerden biri de az önce dile getirdiğim gibi İsrail'le anlaşma konusuydu. Şimdi bir süredir İsrail'le görüşmeler artık açığa çıkmış. Ama İsrail'in Suriye'ye yönelik dayatmaları işte güney hattında bir güvenlikli bölgenin oluşturulması, Golan Tepelerinin, Colan Tepeleri olarak bilinen tepelerin tekrardan İsrail'in elinde tutulması, yine Hermut Dağı'nı özellikle güney hattına hakim olan Hermut Dağı'nın İsrail'in denetiminde kalması ve o bölgelerin hani İsrail tarafından elde tutulması olarak değerlendiriliyordu. Şimdi bunun geri adım atılması veya Suriye en azından 79'daki anlaşmaya geri dönmeye dönük bazı çabaları var. Şimdi bu anlaşmalar nereye geldi? Bu diyalog devam ediyor mu? İsrail bu konuda ne kadar geri adım atmaya meyilli görünüyor?
Yani Tom Barrack sürekli işte anlaşma oldu, olacak umudunu ya da şeyini ifadelerini kullanıyor. Şimdi anlıyoruz ki hayır, daha anlaşma falan yok. Anlaşma tam sağlanmamış. Burada mesele şu, yani bir deyim var ya, bütün yollar Roma'ya çıkıyor. Mevcut 3. Dünya Savaşı'nın özellikle işte bu bahsettiğimiz hegemon güçler, Amerika, işte diğer İngiltere ya da var olan Orta Doğu'da at gezdiren güçlerin planlarına baktığımızda bütün yollar İsrail'e çıkıyor gibi. Şimdi İsrail'in yani bir müzakere değil bu. Yani Suriye geçici hükümetiyle işte görüşmeler oluyor ve bir müzakere çerçevesinde ben İsrail'e işte ben bunları vereceğim, İsrail de bana bunu verecek, ortak bir müzakere yapacağız. Öyle bir şey değil bu. Tam tersi bir şeydir. İsrail diyor ki benim söylediklerim bunlardı. Bunları, bunları, bunları yapacaksın. Ben de ona göre hani bir güvenlik anlaşmasıdır. Yani bir barış falan da değil. Ben de ona göre ben bir düşüneyim, ona göre davranırım. İsrail zaten şey istemiyor. Yani güçlü bir Suriye ordusunu, güçlü bir merkezi her yere hakim olan bir devlet ya da İsrail kendine tehdit oluşturabilecek bir Suriye istemiyor. Bazı bölgeler işte Kuneytra, Der'a ve Süveyda hattında şu an şey olarak bir tampon bölge oluşturmak istiyor.
Silahsızlandırılmış bölge.
Silahsızlandırma bölge şey ayrıca Şam'ın kendisine de yani Şam merkezli geçici hükümete bağlı güçlerin de İsrail'i tehdit edecek ağır silahların olmaması. Örneğin savaş uçaklarıdır, işte füzelerdir, onlar olmayacak. Yani çok pasif bir ordunun, çok pasif bir hükümetin olması için bunu dayatıyor. Aynı zamanda bunları hani güvenlik anlamında bunları kabul ettikten sonra sonraki adımı şeydir. İbrahim anlaşmalarını kabul edeceksin.
Bu da haliyle şeydir. Eğer bu güvenlik anlaşmalarını dayatıyor zaten Şara ya da Colani tamam diyor. En son o anlaşmanın neden olmadığını işte öğrenmeye çalıştığımızda işte medyada şeyde İsrail ve Suudi arasında bir koridorun oluşturulması işi olmuş. Bu da işte görüşmeler ya da bu bahsedilen anlaşmalar olmadığı ile ilgili. Şu an mevcut şey daha sürdürülüyor. Aslında biraz da şeyin Colani'nin Birleşmiş Milletler'e gitmesi ve aslında İsrail'in söylediği şeyleri kabul etme üzerindedir. Mesela Colani üzerinde böyle bir problem de var. İsrail'in dediğini yapmadığında ömrü pek fazla uzun olmayacak. Hani İsrail dediğini yapsa dahi var olan sorunlar var. Suriye sorunlar. İşte örneğin özerk yönetimle olan sorunları var. Yine Dürzilerle sorun var, Alevilerle sorunları var, diğer halklarla sorunları var. Bu olsa dahi bu sorunları çözmedim yine geçicidir. Yine Suriye'de yani Şam'da kalamaz. Öyle bir durumu da var. O nedenle özellikle İsrail'le ilgili İsrail'in söyledikleri var ve bunları kabul etmek zorundadır. Bunda da şey var mesela örneğin İsrail'le bu anlaşmaları yapmayasın diye dayatan bir de bir Türkiye gerçekliği var. Türk devleti de diyor İsrail'le bu anlaşmaları yapamazsın. Eskiden öyle diyordu, dayatıyordu. Ama şimdi bu görüşmeden sonra Türkiye'nin tavrı, İsrail'in Suriye'ye ilişkin politikasında bir değişiklik olmuş mu olmamış mı onu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Eminim değişmemiş. Ama İsrail istediğini Suriye'de gün be gün aldığını biz sahada tanık oluyoruz, görüyoruz.
Peki durumu nereye doğru götürebilir? Yani KSD açısından da belli bir karşılık verme veya bu çatışmalı ortamı daha da derinleştirme durumu yaşanabilir mi?
İki şey çıkabilir. Bir, sizin meşrulaştırmaya çalıştığınız Colani Amerika'ya götürüp Ahmet Şara olarak meşrulaştırmaya çalıştırdığınız kişi o meşrulaşması yapmaya çalıştıkları zaten tutmayacak, artık sahada karşılığı yok. Ve Colani bu konuda fazla şey yapamaz. Çünkü kaldı ki şeyin KSD komutanlardan Mahmut Berku'dan şunu söyledi. Yani bu şekil bir saldırı olursa, bu şekil üzerimize gelirlerse bu bir savaştır ve biz de kendimizi savunuruz ve ona göre tedbirlerimizi alırız. Eğer böyle olursa bu şimdiye kadar yürütülen görüşmeler, diyaloglar zaten herhangi bir sonuca bağlanmamış ve bu giderek Suriye'de bir iç savaşın başlayacağı anlamına gelir. Böyle bir tehlike var.
Evet. Yani böyle bir tehlike özellikle en son yapılan açıklamalarda da özerk yönetim yetkilileri tarafından yapılan açıklamalarda diyalogların kapandığı gibi bir izlenim görülüyor. Özellikle son Feza Yusuf'un yaptığı açıklamada arabuluculara ilettik diyor mesela. Diyor ki biz arabuluculara her zaman görüşmelere açık olduğumuzu ilettik. Ancak şu anda geçici hükümet buna hazır değil. Yani bu diyalogların ortadan kalkmış olması, özerk yönetimin sürekli bir diyalog çabasının olması, bunları nasıl yorumlamak gerekir?
İlginçtir. Foza Yusuf şunu diyor, biz hem bizim heyetlerimiz ve bütün her şeyle hazır olduklarımızı ve 2 aydır aslında cevap bekliyorlar. 2 aydır cevap verilmiyor. Ama şeye baktığımızda mesela Türkiye diyor ya, özellikle Erdoğan, Hakan Fidan, işte 10 Mart mutabakatı bir an önce sağlanmalıdır. Yani o müzakerelerin olması gerektiğini ifade ediyorlar. Colan 2'de bir diyor işte biz Suriye'nin parçalanmasını istemiyoruz. Yalan, öyle bir şey yok. Yani özerk yönetim madem ki müzakere ortada bir mutabakat var. Mutabakatın müzakereye verilmesi ve sorunların çözülmeye dönük bir yol haritası belirlenmiş. Özerk yönetim bak şey diyor ki biz bekliyoruz burada diyor. Bize cevap verilmiyor. Yani diyalogtan işte onlar dayatması işte 10 Mart mutabakatını özerk yönetim uygulamıyor, geciktiriyor diye şey yapıyorlar. Şimdi yeni anlıyoruz ki öyle bir şey yok. Tamamıyla hem Colani'nin hem de Türk tarafının yani Türkiye niye burada taraf olarak şey yapıyor? Çünkü daha şeydir, Suriye'nin bütün işlerine müdahil olmuş. Bunların söylediği gibi değil. Yani sorunların çözülmesi için 10 Mart mutabakatının bir an önce müzakere evrilmesi ve sorunların çözülmesi için özerk yönetim hazır olduğunu görüyoruz. Ve özellikle Şam tarafı ya da Colani tarafı bunu kabul etmiyor. O zaman hangi Suriye'nin birliğinden, bütünlüğünden bahsediyor? Kaldı ki zaten her açıklamasında da Mazlum Abdi'de, İlhan Ahmet'te, Foza Yusuf'da şey diyorlar. Biz yani adami merkeziyetçilik, hadi özerklik bir bölünme değil, bir parçalanma değil. Tam tersi bütünleştirmedir. Ya bir diyalog olsa bu diyalogla gerçekten bütünleşme mi parçalama mı anlaşılır. Onlar da anlayacaklar. Ama şu an görüşülmüyor. Görüşme, daha önce görüşme yapıldığını ben müzakere demiyorum. Çünkü müzakere farklı bir şey. Görüşme, diyalog. Görüştüklerinde de özellikle yönetimin şeylerinde de anlıyoruz. Bunlar hani Şam heyeti talih şeylerle uğraştıklarını anlıyoruz. Yani anayasa dokunmuyorlar, Suriye'nin temel sorunu olanlara Asıl müzakere ve diyalog olması gereken konular üzerinde herhangi bir durum yok. Getirdikleri tali şeyler, zaten tali şeylerle şunu da şöyle bir mesaj da ortaya çıkıyor. Hani suçlama anlamında ifade ediyorlar, işte özerk yönetim geciktirme şey yapıyorlar. Bu da doğru değil. Şunu anlıyoruz. Aslında tali şeyleri öne koyarak özerk yönetimi oyalama taktiği olarak da sonradan anlayabiliyoruz. Yani böyle bir durum var. Evet, şu an bir diyalog şeyi yok. O da Şam'dan kaynaklı olduğunu zaten kasede özür dilerim, özerk yönetim yetkilileri zaten açıkladılar.